Herkese merhaba. Ben Hakan Arabacı. Bugün sizlere harika bir fırsat sunmak için geldim arkadaşlar. Seyrantepe'deyiz. Bölgedeki emsal fiyatlarının çok çok altına satılık, çok acil satılık bir arsa tanıtmaya geldim sizlere. Şu anda Bodrum Muğla yoluna sıfır konumdayız. İlk parsel değil, ikinci parseldeki yeri tamamen temizlenmiş, dümdüz olan bir arsa satışımız var bugün. 604 metrekare arsa arkadaşlar. Şu anda satış rakamı 1 milyon 190 bin TL. Çok ufak bir pazarlığı var. Neden bu fiyat? Şimdi hemen söyleyeyim sizlere neden bu fiyat. Emsal arsalar var. Karşıda bir tane arsa var, 1.400 isteniyor. Karşı tarafta var, 1.450 isteniyor. Çukurda kalan var bir tane. Yani cehennemin dibi dediğimiz yer çukurda kalıyor. 1.200 isteniyor. Gerçekten bu fiyatlar. Burası neden bu fiyat? Burası neden bu fiyat? Hemen söylüyorum. Mal sahibi şu anda farklı bir yer aldığı için oraya kapora vermiş. Bir haftalık geçerli bir fiyat arkadaşlar bu. Tarih kaçtı bugün Baran? Ayın 22'si. Bugün 22 Kasım 2022. Yaklaşık bir haftalık bir sürecimiz var. Bir haftalık geçerli bir fiyattır bu. Eğer satış olmazsa, iptal olursa diğer aldığı yerdeki vermiş olduğu kapora geri alacaklar. Burasının da fiyatı otomatikman 1.350'ye çıkacak. Bilginiz olsun. Gerçekten yatırımlık arsa isteyenler, Didim'de yatırım yapmak isteyenler burayı kesinlikle izlesinler. Her yerden paylaşacağım. Hatta reklamlarını bile vereceğim. Bir an önce herkese duyurup birinin burayı alması için elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Şimdi arsanın özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Didim çarşının içerisine, Didim'in girişine yaklaşık 18-19 kilometre mesafemiz var buradan. Didim Akbük'e hemen hemen yine aynı şekilde 20-22 kilometre uzaklıktayız. Söke Dalyan Kavşağı'nın biraz daha ilerisinde tam Didim'e veyahut da Bodrum'a gidiş yolundaki yuvarlağın biraz daha alt kısmındayız. Ana yolumuza birinci parsel değil ikinci parseldeyiz. Yerimiz tamamen düzlenmiş, temizlenmiş. Arkamızdaki yerde eğer bir şey yapılırsa eğer düzlenecektir. O da aynı şekilde olacaktır. 604 metrekare arsa arkadaşlar. %20 imarlı olan arsamız şu anda 1 milyon 190 bin TL'den çok ufak bir pazarlıkla satıştadır. Gerçekten çok acil bir satışı var.
Burada görmüş olduğunuz gibi ön tarafımızda kalan yüksek bir alan var. Onun arka tarafı direkt göl arkadaşlar. Göl manzaralı. Yani burada iki katlı bir yer çıkarsanız eğer, aşağıyı da doldurursanız üst kattan, terastan büyük ihtimalle gölü görebileceksiniz. Onun da bilgisini vereyim sizlere hemen. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Kısa olsun, herkes izleyebilsin ekstra geçmeden. 1 milyon 190 bin TL gerçekten kaçmayacak bir rakam. Emsal fiyatlarının şu anda 150-200 bin TL altında bir rakama satılıktır. Acil olarak satılıktır. 22 Kasım'dayız. Çok az bir süremiz var. Bir haftalık bir sürecimiz var buranın bu fiyatta kalması için. Detayları alt kısımda yorumlara bırakacağım. Burayı kaçırmamak için yapmanız gereken tek şey alt tarafta bırakmış olduğum telefon numarasından benimle iletişime geçip hemen detayları yüz yüze veyahut da telefonda görüşebilirsiniz. 1 milyon 190 bin TL burası yatırımcı bir müşterimize hayırlı olması dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.